H D P, P K K'nın desteğiyle adaylık pozu veren Kılıçdaroğlu özerklik emellerinin, bölücü hedeflerin ümididir. Türk bayrağına, Türk vatanına, Türk milletine, milli ve manevi değerlere düşman olan terör örgütlerinin adayı Kılıçdaroğlu felaketin mümessilidir. Anadolu topraklarındaki varlığımızın son yüz yıllık dönemi Cumhuriyet yönetimi altında geçmiştir. Cumhuriyet rejimi demokrasi sistemiyle devlet şekli demektir. Cumhuriyetin mümeyyiz vakfı millet egemenliğine dayanması, demokrasi sistemli olarak benimsemesidir. Rejim ile hükümet sistem arasındaki farkı çarpıtmak için kara propaganda yapanlar özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini devamlı surette hedef tahtasına koymuşlardır. Rejim değişti diyerek yaygara koparanlar iflah olmaz bir yalancılığa, inkar edilemez bir önyargı hastalığına yakalanan gafillerdir. Halbuki gerçekte yegane değişen yönetim sistemidir. Bu da Cumhur'un Cumhuriyetle kenetlenip kucaklaşmasıyla başarılmıştır. Rejim başka, hükümet ve yönetim sistemi başkadır. Türkiye'de rejimin adı Cumhuriyet'tir. Hükümet sisteminin adı da Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. Bu ikisini birbirine karıştıranların zihinleri fukara olduğu için akılları da ukaladır. yirminci yüzyılın ilk çeyreğinde Cumhuriyet rejimini kuran büyük Türk milleti yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde de milli ve tarihi emanetlerle uyumlu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçmiştir. Cumhuriyetle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olağan dışı şartlarda milletimizin haklı ve meşru iradesiyle tecelli etmiştir. İkisi de milli bekanın, milli özlemlerin, milli hedeflerin icra ve ihata azmiyle perçinleşmiştir. Cumhuriyetin ardında Çanakkale zaferinin heybeti, milli mücadelenin haşmeti varken Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ardında on beş Temmuz ihanet ve işgal hevesine karşı milletin kahramanca direnişi bulunmaktadır. Samimiyetle tutan, safiyetle okşayan müşfik ellerin değerini bilmeyenler, tekme üstüne tekme atan menfur ayaklara kapanmaktan özel haz alan teslimiyetçi şarlatanlardır. Bu şarlatanlar kulübünün Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Bu teslimiyetçi şarlatanlar her devirde farklı farklı isim, ünvan ve kılıkta ortaya çıksalar da hamdolsun emellerine hiçbir zaman muvaffak olamamışlar, bundan sonra da olamayacaklardır.
Kılıçdaroğlu Türkiye'de demokrasi olmadığını söylüyor. Gerçek demokrasi ve huzuru getireceklerini, Türkiye'yi barıştıracağını iddia ediyor. Kılıçdaroğlu yanına aldığı İYİ Parti Başkanı ve iller, illerini bırakıp kaçak halde sağda solda nutuk atan malum belediye başkanları ile birlikte terörle mücadele edeceklerini ileri sürüyor. Terörist Demirtaş'ı serbest bırakacağım diyen bir cumhurbaşkanı adayı terörle mücadele değil, terörle müzakere ve mütarekeden başka hiçbir şey yapmaz, yapamaz. İhanet odağı H D P, P K K'nın desteğiyle adaylık pozu veren Kılıçdaroğlu özerklik emellerinin, bölücü hedeflerin ümididir. Türk bayrağına, Türk vatanına, Türk milletine, milli ve manevi değerlere düşman olan terör örgütlerinin adayı Kılıçdaroğlu felaketin mümessilidir. İnancım odur ki Tokat bu şahsa yüz vermeyecektir. Bayraksızları güldürmeyecektir. Cumhuriyet demokrasisinin, demokrasi de cumhuriyetin güvencesi, bu iki değerin koruyucusu da aziz Türk milletidir. Zillet cephesi Türkiye karşıtıdır. Şimdi sizlere soruyorum. Öyle bir cevap veriniz ki Kılıçdaroğlu ve yandaşlarını yerinden hoplatınız. Vatana sahip çıkacak mısınız? Bayrağa sahip çıkacak mısınız? Türkiye'ye sahip çıkacak mısınız? Hakkınıza, haysiyetinize, hukukunuza sahip çıkacak mısınız? İşte Tokat'ın iradesi böylesine hayranlık vericidir. Allah sizleri her daim var etsin diyorum. Terörizm büyük ve bereketli toprakları sömürmenin, parçalamanın, sınırları değiştirmenin bugünkü bahanesidir. Bunun adı on dokuzuncu yüzyılda şark meselesiydi. Terörizm aynı zamanda hedef ülke ya da ülkelerin iç işlerine karışmanın, bunları zaman içinde fiilen ele geçirmenin de gerekçesi olarak değerlendirilmiştir. Dün bunun adı da medeniyet götürmekti. Bugün emperyalizmin hedefi Afrika'nın okyanus kıyısından Doğu Türkistan havzasına kadar uzanan engin coğrafyalardır. Bu ülkeleri hizaya getirme, direnişlerini kırma, rejimlerini dönüştürme projeleri hız kazanmıştır. Bunun maskesi ise yeni dünya düzenidir. Milletiyle birleşip bu küresel yağmaya direnen, bu vandallığı sorgulayan liderler ve hükümetler gönderilmek, indir-, indirilmek istenmektedir. Bu nedenle The Economist dergisi Erdoğan gitmeli manşeti atmaktadır.
The Economist dergisi Recep Tayyip Erdoğan'ın yenilgisinin küresel sonuçları olacağını yazmakla birlikte her yerdeki demokratlara diktatörlerin yenileceğini göstereceğini şerefsizce iddia etmektedir. Kullanıma müsait, siyasi sömürgeleşmeye yatkın olan Kılıçdaroğlu da desteklenmektedir. Ancak bu karanlık dönemin perdesi kapanmaktadır. Milli egemenliğe dayanan demokratik yönetimlerin dış müdahalelerle tasfiyesi, terörizmin komplolarıyla, terör örgütlerinin kanlı suikastlarıyla, ajanların provokasyonlarıyla köşeye sıkıştırılması artık modası geçmiş, miadı dolmuş bir emperyalist stratejidir. Geldiğimiz bu aşamada bilhassa Türkiye'ye geri dönülemez bir yoldadır. Doğru zaman, doğru adam Recep Tayyip Erdoğan'a Allah'ın izniyle diş geçiremezler, belini bükemezler, başını eğemezler. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı buna izin vermez. Türk milleti böylesi bir saldırıya asla boyun eğmez. Şunu biliniz ki bin dokuz yüz on sekizden iki bin yirmi üçe kadar geçen tarih serüveni ve serencamında neler olmuşsa on beş Temmuz iki bin on altı FETÖ darbe teşebbüsünden bugüne kadar üç aşağı beş yukarı benzerleri yaşanmıştır. Zalim hedeflerin ve hiyanet projelerinin emel ve enerjisinde hiçbir değişiklik olmamıştır. Türk milleti bekasını korumak ve kökleştirmek maksadıyla Türk devletleri zincirine Cumhuriyet rejimiyle yeni bir halka eklemiş, bu kapsamda Türklüğün teşkilatçı yapısı imparatorluğun yıkımından yeni bir Türk devleti çıkarmayı başarmıştır. Hamdolsun Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümüne de ulaşılmıştır.